Kanal Urfa ekranlarından mutlu akşamlar. 5 Eylül Salı bugün gündemdeki gelişmeleri aktarmak üzere karşınızdayım. Ben Uğur Ekinci. Değerli izleyenler, bültenimize ne yazık ki acılı bir haberle başlıyoruz. Milli Savunma Bakanlığı'ndan yapılan açıklamaya göre Pençe Kilit Operasyonu bölgesinde teröristler tarafından yerleştirilen el yapımı patlayıcının infilak etmesi sonucu İstihkam Komando Asubay Üstçavuş Ünal Sipahi şehit düştü.
Mehmetçiğin terörü temizlemek için devam ettiği Pençe Kilit Operasyonundan kahreden bir haber geldi. Milli Savunma Bakanlığı Pençe Kilit Operasyonu bölgesinde bir askerin şehit olduğunu duyurdu. Bakanlıktan yapılan açıklamada Pençe Kilit Operasyonu bölgesinde bölücü terör örgütünce önceden döşenen EYP'nin infilak etmesi sonucu İstihkam Komando Astsubay Üstçavuş Ünal Sipahi'nin şehit olduğu, bir askerin de yaralandığı belirtildi. Yaralanan askerin derhal hastaneye sevk edilerek tedavisine başlandığı bildirilen açıklamada bizleri derin bir acı ve üzüntüye boğan bu olayda hayatını kaybeden aziz şehidimize Allah'tan rahmet, kederli ailesine Türk Silahlı Kuvvetleri ile asil milletimize başsağlığı ve sabır, yaralı personelimize de acil şifalar dileriz denildi. Pençe Kilit Operasyonu bölgesinde şehit olan Sipahici'nin acı haberi eşi Sevgi Sipahici'ye Kozan Kaymakamı Bahattin Alp Arslanköylü, Kozan İlçe Jandarma Komutanı Nuh Anacık, Aile ve Sosyal Hizmetler Müdürlüğü yetkilileri verdi. Kozan Belediyesi zabıta ekipleri şehidin eşinin evine ve sokağına Türk bayrağı astı. Çanaklı Mahallesi Bilim Sokak'ta bulunan şehidin eşi Sevgi Sipahi'nin yakınları şehidin eşini teselli etmeye çalışırken şehidin iki çocuğu olduğu öğrenildi.
Değerli izleyenler, Şanlıurfalı siyasetçi eski bakanlardan Necmettin Cevheri yaşlılığa bağlı hastalıklar nedeniyle 93 yaşında hayatını kaybetti. Cevheri, Süleyman Demirel hükümetinde Adalet Bakanlığı, Tarım ve Köy İşleri Bakanlığı'yla Tansu Çiller hükümetinde Devlet Bakanlığı görevlerinde bulunmuştu.
Şanlıurfalı siyasetçi, devlet adamı eski bakanlardan Necmettin Cevheri 93 yaşında vefat etti. Necmettin Cevheri'nin bir süredir yaşlılığa bağlı hastalıklardan dolayı tedavi olduğu öğrenildi. Şanlıurfa'da 1930 yılında dünyaya gelen Necmettin Cevheri, Şeyhanlıoğlu aşiretine mensup. Ankara Üniversitesi Hukuk Fakültesini bitirerek avukatlık yapmaya başlayan Necmettin Cevheri, hukukçuluk mesleğinin yanı sıra çiftçilikle de uğraştı. Adalet Partisi listesinden 1965 ve 1969 seçimlerinde Şanlıurfa Milletvekili seçilerek Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne giren Necmettin Cevheri, 2. ve 3. Süleyman Demirel hükümetlerinde Turizm ve Tanıtma Bakanlığı yaptı.
1990 ve 1995 genel seçimlerinde de Doğru Yol Partisi listesinden Şanlıurfa Milletvekili seçilerek Süleyman Demirel hükümetinde Adalet Bakanlığı, Tarım ve Köy İşleri Bakanlığı'yla Tansu Çiller hükümetinde Devlet Bakanlığı görevlerinde bulundu. Necmettin Cevheri'nin vefatı Şanlıurfa'da büyük üzüntü yarattı.
Ordu, Şanlıurfa ve İstanbul'da düzenlenen uyuşturucu operasyonlarında gözaltında bulunan 9 şüpheli adliyede tutuklandı. Ele geçirilen 241 kilogram uyuşturucu maddenin 1 milyon insanın zehirleyecek kapasitede olduğu öğrenildi.
İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya'nın sosyal medya hesabından duyurduğu ve Ordu'da yapılan uyuşturucu operasyonu çerçevesinde Ordu İl Emniyet Müdürlüğü Narkotik Suçlarla Mücadele Şubesi ekipleri dün Güneydoğu bölgesinden Batı illerine uyuşturucu sevkiyatı yapılacağı bilgisini aldı. Sevkiyata ilişkin şüphelileri yakın takibe alan ekipler dün sabah saatlerinde şehir girişinde durdurdukları şüpheli araçlarda arama yaptı. Yapılan aramada 232 kilogram skunk maddesiyle 9 kilogram toz esrar ele geçirdi. Araçta bulunan 3 şüpheli gözaltına alındı. Operasyonda ayrıca uyuşturucu yüklü otomobilin geçişinde yol kontrolü sağladığı 5 şüpheli de şehrin çeşitli noktalarında gözaltına alındı. Gözaltına alınan şüpheliler dün ifadeleri alınmak üzere emniyete götürüldü. Emniyetteki işlemlerin ardından bugün adliyeye sevk edildi. Düzenlenen operasyonda ele geçirilen toplamda 241 kilogram uyuşturucu maddenin 1 milyon insanı zehirleyecek büyüklükte olduğu, yapılan başarılı operasyonla bunun önüne geçildiği öğrenildi. İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya dün İstanbul, Ordu ve Şanlıurfa'da narkotik birimlerinin düzenlediği operasyonlarda 7 zehir tacirinin yakalandığını duyurmuştu.
Şanlıurfa'nın Siverek ilçesinde 1 yaşındaki bebek kamyonetin altında kalarak hayatını kaybetti.
Şanlıurfa'da meydana gelen bir olayda 1 yaşındaki bebek hayatını kaybetti. Olay ilçeye bağlı Avurtepe mahallesinde meydana geldi. Alınan bilgilere göre ailesinin tarlada çalıştığı sırada tarlada uyuyan 1 yaşındaki Abbas Noyan geri geri giden Mİ idaresindeki kamyonetin altında kaldı. Ağır yaralanan bebek olay yerine çağrılan ambulansla Siverek Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı. Talihsiz bebek doktorların tüm müdahalelerine rağmen kurtarılamadı. Kamyonet sürücüsü jandarma tarafından gözaltına alınırken olayla ilgili inceleme başlatıldı.
Evet değerli izleyenler, devam ediyoruz. Şanlıurfa Büyükşehir Belediye Başkanı Zeynel Abidin Beyazgül, Bahçelievler Mahallesi'nde yürütülen çalışmaları incelemişti. Geçtiğimiz günlerde ekranlarınıza taşımıştık. Esnaf ve vatandaş ziyaretlerini de sürdüren Başkan Beyazgül, esnafları ziyaret etti, talep ve önerilerini dinledi.
Şanlıurfa Büyükşehir Belediye Başkanı Zeynel Abidin Beyazgül, sabahın erken saatlerinde esnafla bir araya geldi. Bahçeli Evler ve Atatürk Bulvarı'ndaki esnafla bir araya gelen Şanlıurfa Büyükşehir Belediye Başkanı Zeynel Abidin Beyazgül, talep ve önerileri dinledi. Atatürk Bulvarı'ndaki esnafı ziyaret ederek hayırlı işler dileyen Başkan Beyazgül, esnaf ve vatandaşlarla sohbet etti. Yaklaşık 2 saat süren ziyarete şair Şevket Mahalle Muhtarı Ahmet Altun eşlik etti. Çocuklara oyuncak hediye eden Başkan Beyazgül, minik çocuklarla yakından ilgilendi.
Sayın seyirciler, Karabük'te boşanma aşamasında olan eşini ve ardından kayınvalidesini öldüren zanlı olaydan 4 saat sonra kaçtığı noktada polis tarafından yakalanacağını anlayınca yaşamına son verdi. Öte yandan zanlının 15 yıl önce ilk eşini öldürmekten hapse girdiği öğrenildi.
Karabük'te boşanma aşamasında olan eşini ve ardından kayınvalidesini öldüren zanlı olaydan 4 saat sonra polis tarafından yakalanacağını anlayınca çenesine dayadığı tüfeği ateşleyerek yaşamına son verdi. Yeni mahallede meydana gelen olayda Özlem Küçük Yılmaz'la annesi Nazife Çetinkök evlerine gittikleri sırada boşanma aşamasındaki eşi Hasan Küçük Yılmaz'la karşılaştı. Sözlü saldırıda bulunan koca Küçük Yılmaz yanında getirdiği av tüfeğiyle eşi ve kayınvalidesine ateş etti. Kanlar içerisinde kalan anne ve kızı olay yerinde hayatını kaybederken cani koca olay yerinden kaçtı. İhbar üzerine olay yerine çok sayıda polis ve 112 acil servis ekipleri sevk edildi. İncelemelerin ardından Küçük Yılmaz ve Çetinköy'ün cenazesi Karabük Eğitim ve Araştırma Hastanesi morguna kaldırıldı. Polis ekipleri olay yerinden araçla kaçan zanlıyı yakalamak için çalışma başlattı. Ekipler şüphelinin evinin üzerinde bulunan Çamdibi Dere mevkiinde saklandığını tespit etti.
Titiz yürütülen çalışmayla kıstırılan şüpheli polis ekiplerini görünce elindeki tüfekle ateş açtı. Kurşunları bitmek üzere olan zanlı yakalanacağını anlayınca çenesine dayadığı tüfeği ateşleyerek yaşamına son verdi. Hasan Küçük Yılmaz'ın bir süredir öldürmekle tehdit ettiği Özlem Küçük Yılmaz polise şikayette bulunarak cep telefonuna KADES uygulamasını indirdi. Öte yandan zanlının 15 yıl önce ilk eşini öldürmekten hapse girdiği öğrenildi.
Türkiye'nin önemli kurutmalık ürün merkezlerinden olan Şanlıurfa'da doğal yöntemlerle güneşte kurutulan biber, kabak, patlıcan ve acurlar tarihi çarşıda yerini aldı. Geçen yıla oranla kurutmalık fiyatları da iki katına çıktı.
Urfa'da yazın biliyorsunuz her şey kurutulur, kışın tüketilmek içindir.
Kış mevsiminin vazgeçilmezi kuru patlıcan, biber, kabak ve acurlar tezgahtaki yerini aldı. Şanlıurfa ve daha birçok şehirde sofraların vazgeçilmezi olan ve özellikle kış yemeklerinin başında gelen kurutmalıklar büyük zorluklarla hazırlanıyor.
Gurbette kaldığımız için genelde buradan talep ediyoruz.
Tarlalardan tek tek toplanan ve içleri oyulduktan sonra iplere gerilip bir süre suda bekletilen ürünler ardından bahçe ve açık alanlarda oluşturulan sergilerde kurutuluyor. Birkaç gün boyunca güneşte bekletilen kurutmalıklar hazır hale getiriliyor.
Genellikle patlıcan, biber, kabak, acur, süs biberi.
Kentte baharat, kurutmalık ve yöresel lezzetlerin satıldığı tarihi çarşılar bölgesinin iş yerlerinin girişlerine asılan rengarenk kurutmalıklar lezzetinin yanı sıra renkleriyle de göz kamaştırıyor. Yeni mahsul yöresel kurutmalık ürünlerin tezgahlardaki yerini almasıyla pazarlarda hareketlilik başladı.
Talep çok fazla, yetiştiremiyoruz.
Geçtiğimiz yıl 40 ila 50 lira arasında satışa sunulan kuru patlıcan, biber, kabak ve acur bağı bu yıl 70 ila 100 lira arasında satışa sunuluyor.
Geçen yıl 25'e 30'a sattığımız kuruklar bu sene 70-80 TL. Yani fiyatlar geçen yıla göre hemen hemen 3 katı buldu.
Fiyatlar geçen yıla göre %50 bir artış var. Geçen sene mesela patlıcan 50 liraydı, bu sene 70 lira. Acur'da bir değişiklik olmadı. Acur gene geçen sene de 50 liraydı, bu sene de 50 lira. Kabakta bir artış oldu. Kabak geçen sene 50 liraydı, bu sene 70 lira, 80 lira. Hatta orijinal kabak 100 lira.
Efendim şu an kabak acur 60 TL satıyoruz. Biber ve patlıcan 70 TL satıyoruz. Daha da artma ihtimali var.
Normalde 75-80 arası satılıyor halkası.
Çarşı bölgesinde kurutmalık satışı yapan esnaflar geçen yıla oranla fiyatlarının arttığına dikkat çekerken yerli ve yabancı birçok vatandaşın talep ettiğini ifade etti.
Fiyatlarımızda biraz artış var. Ürünlerde mesela satışlarda da biraz artış var. Çünkü Urfa'da yazın biliyorsunuz her şey kurutulur, kışın tüketilmek içindir. Ve sadece Urfa insanına vermiyoruz bunları. Dışarıdan gelen misafirlerimiz de bunları alıyor yani.
Talepte güzel mesele, yoğunluk var.
Şimdi millet kendi evinde artık kurutma fazla yapamıyor. Çünkü herkesin çocukları okuyor. Ev müsait de olmayabiliyor. O açıdan kurutmalar talep biraz yüksek. Yani hazıra yönelik biraz daha millet talep ediyor.
Gurbette kaldığımız için genelde buradan talep ediyoruz. Ki oradaki konumumuz itibariyle bunları orada sağlayamıyor, yapamıyor.
Karaköprü Belediyesi, kırsal mahallelerde kış ayları öncesi vatandaşların yollarla ilgili sorun yaşamaması için çalışmalarını aralıksız sürdürüyor.
Karaköprü Belediyesi kırsal mahalleleri merkezden ayırmadan hizmet götürmeye devam ediyor. Kış ayları öncesi kırsal mahallelerde üst yapı ve yol yenileme çalışmaları gerçekleştirilirken köy yollarının tozdan ve çamurdan kurtarılması adına sati asfalt kaplama çalışmalarıyla kırsaldaki yollar yenileniyor. Kırsal Hizmetler Müdürlüğü tarafından Yoğunburç Kırsal Mahallesi'nde asfalt sati yol kaplama çalışması gerçekleştirilirken mahalledeki tüm iç yollarla bağlantı yollarda sati asfalt serimi gerçekleştirilerek kış şartlarında vatandaşların yollarda sıkıntı yaşamamasının önüne geçiliyor. Karaköprü Belediye Başkanı Metin Baydilli ilçedeki 86 kırsal mahalle ve mezralarının hepsine ulaşıp hizmet götürdüklerini ifade ederek kırsaldaki vatandaşlarımızın konforunu sağlamak bizim için elzem bir durumdur. Bu anlamda vatandaşlarımızın kırsalda en fazla yaşadıkları sıkıntı olan çamurlu yol sorununu ortadan kaldırmak için köy içi üst yapı çalışmaları gerçekleştiriyoruz dedi. Karaköprü Belediyesi Kırsal Hizmetler Müdürlüğü ekipleri kırsal mahallelerde program dahilinde sati asfalt yol kaplama çalışmalarını sürdürecek.
İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya, DAEŞ terör örgütüne yönelik İstanbul'da düzenlenen operasyonda 5 şüphelinin gözaltına alındığını açıkladı.
İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya, DAEŞ terör örgütüyle iltisaklı şahıslarla örgüt adına illegal yayın yapan kitap evlerine, DAEŞ terör örgütüne üye olma suçundan tutuklu ve hükümlü bulunan şahıslara finans sağladığı değerlendirilen 6 şüpheliye yönelik İstanbul'da 5 ayrı ilçede operasyon düzenlendiğini açıkladı. Operasyon çerçevesinde 5 DAEŞ şüphelisi yakalandı. Sosyal medya hesabından açıklama yapan Bakan Yerlikaya, yakalanan şahıslara ait çok sayıda dijital materyalle 73 bin dolara el konulduğunu bildirdi. Öte yandan Bakan Yerlikaya paylaşımında terörü ve terörün finans kaynaklarını kurutacaklarını vurguladı.
Kırklareli'nde şiddetli yağış sonrasında taşan dereler orman içerisindeki bungalov evleri su altında bıraktı. Demirköy Belediye Başkanı Recep Gün, turistik kamp alanında 5 kişiden haber alınamadığını ifade etti.
Kırklareli'nde şiddetli yağış sonrasında taşan dereler orman içerisindeki bungalov evleri sular içinde bıraktı. Ekipler bölgede kayıp tatilciler olabileceği konusundaki teyakkuza girerek arama tarama faaliyeti başlattı. Demirköy Belediye Başkanı Recep Gün, turistik kamp alanında 5 kişiden haber alınamıyor dedi. Kırklareli'nde bir anda bastıran şiddetli yağış dereleri taşırdı. Derelerin taşmasıyla İğneada Demirköy arasında bulunan bağlantı yolları sular altında kaldı. Derelerden taşan sular ormanın içerisinde kurulu bungalov evleri sular altında bıraktı. Ekipler bungalov evlerde kayıp veya mahsur kalabileceğini değerlendirerek bölgedeki arama ve tarama faaliyetlerini artırdı. AFAD, UMKE'nin yanı sıra askeri araçlarda bölgede çalışmalara katıldı. Öte yandan yaşanan sel felaketi sonrası konuşan Demirköy Belediye Başkanı Recep Gün, turistik kamp alanında 5 kişiden haber alınamıyor ifadelerini kullandı.
Muğla'nın Bodrum ilçesinde sürücüsünün kontrolünden çıkan işçi minibüsü de dere yatağına uçtu. Feci kazada 23 kişi yaralanırken şahısların sağlık durumlarının iyi olduğu belirtildi.
Muğla'nın Bodrum ilçesinde işçi servisi minibüsü yağmurda kayganlaşan yolda sürücüsünün kontrolünden çıkıp dere yatağına düştü. Kazada 23 işçi yaralandı. Saat 08 sıralarında Milas'tan yola çıkan araç bakım servisi firmasına çalışan işçileri taşıyan Ahmet Varlı yönetimindeki minibüs, Atatürk Bulvarı'nda yağış nedeniyle kayganlaşan yolda kontrolden çıktı. Dere yatağına düşen minibüsteki 23 işçi yaralandı. İhbar üzerine bölgeye polis, itfaiye ve sağlık ekipleri sevk edildi. İtfaiyeciler minibüste sıkışan yaralıları çıkardı. Sağlık görevlilerinin ilk müdahaleyi olay yerinde yaptığı yaralılar Bodrum Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı. Tedaviye alınan yaralıların hayati tehlikesinin bulunmadığı belirtildi. Polis ekipleri yolu trafiğe kapatırken ulaşımda alternatif güzergahlardan sağlandı. Minibüs dere yatağından çekiciyle çıkarıldı. Trafiğe kapatılan yol yaklaşık 2 saat sonra ulaşıma açıldı. Kazayla ilgili soruşturma sürüyor.
İstanbul'da bir taksici ile yabancı uyruklu iki kadın arasında çıkan kavgada ortalık karıştı. Bursa'da da yine kadınların trafikte çıkardığı kavgada tekme ve tokatlar havada uçuştu.
İstanbul Beyoğlu'nda geçtiğimiz günlerde meydana gelen olayda taksi şoförü Abdullah V ile yabancı uyruklu Sabrine E ve O B H arasında henüz belirlenemeyen nedenle tartışma çıktı. Tartışmanın yerini kavgaya bırakması üzerine kadınlardan biri taksicinin üzerine yürüyerek tekme attı.
Taksici de bunun üzerine ilk olarak kadını uzaklaştırmaya çalıştı. Kavga esnasında taksici tarafından itilerek yere savrulan kadın bu kez de çantasını taksiye fırlattı. Ancak kadının sakinleşmemesi üzerine kavgaya diğer kadın da dahil oldu. Diğer kadın bu kez taksiciye çantasıyla birkaç defa vurarak taksicinin üzerine yürüdü. Dakikalarca süren kavga vatandaşların araya girmesiyle güçlükle son buldu. Yaşananlarsa kameralara an be an yansıdı. Görüntülerde kadınlardan birinin taksicinin üzerine yürüyerek tekme attığı, taksicinin de kadını uzaklaştırmaya çalışıyor. Tartışmaya dahil olan diğer kadın da taksiciye çantasıyla birkaç defa vuruyor. Taraflar birbirinden şikayetçi oldu. Bir diğer kavga Bursa'nın Merkez Nilüfer ilçesi Alaaddin Bey Mahallesi mevkiinde meydana geldi. Trafikte anlaşmazlık yaşayan iki kadın arasında sözlü tartışma çıktı. İki tarafın da aracından inmesiyle büyüyen tartışma kısa sürede kavgaya dönüştü. Sürücü kadınlardan biri anlaşamadığı kadına önce tekme attı, ardından tokat atarak darp etti. Tarafları çevredekiler güçlükle ayırırken kavga anı ise kameraya yansıdı.
İstanbul Arnavutköy'de bir dönercideki yağ kolilerinin patlaması sonucu yola dökülen yağlar ortalığı karıştırdı. Yağla kapanan caddede bir araç kayarak park halindeki otomobile çarparken yolda yürüyenlerse zor anlar yaşadı.
İstanbul Arnavutköy'de dönerci dükkanında yağ kolileri patladı. Çalışanların dükkanı temizlemek için yola döktüğü yağlar caddeye aktı. Kayganlaşan caddede park halindeki bir otomobil kayarak başka bir park halindeki araca çarparken caddede yürüyenler de zor anlar yaşadı. O anlar güvenlik kamerasına yansıdı. Eski Edirne Asfaltı Caddesi üzerinde bulunan bir dönerci dükkanındaki yağ kolileri patladı. Çalışanlar dükkanı temizlemek için yağı yola döktü. Yağlar Genç Osman Caddesi'ne aktı. Caddede yokuştan aşağıya akan yağ kısa süre sonra sürücülere ve vatandaşlara zor anlar yaşattı. Park halindeki bir otomobil caddeye akan yağ nedeniyle kayarak park halindeki başka bir araca çarptı. Çarpmanın etkisiyle araçlarda hasar oluştu. Bazı vatandaşlarsa yolda duramayarak yokuş boyunca kayarken bazıları ise ayakta durmakta güçlük çekti. O anlar güvenlik kamerası tarafından saniye saniye görüntülendi. İhbar üzerine olay yerine gelen belediye ekipleri yağ dökülen yola kum dökerek yolu trafiğe kapattı.
Şanlıurfa Büyükşehir Belediye Başkanı Zeynel Abidin Beyazgül tarafından çocukların hizmetine sunulan Şair Nabi Dijital Sinema'ya çocukların ilgisi gün geçtikçe artıyor. Her hafta farklı bir animasyon gösterisi de çocuklarla buluşuyor.
Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi tarafından hizmete sunulan Şair Nabi Dijital Sinema'ya çocuklar yoğun ilgi gösteriyor. Her hafta farklı bir animasyon filminin gösteriminin beyaz perdeye yansıtıldığı sinema etkinliğinde çocuklara patlamış mısır ve gazoz ikram ediliyor. Şair Nabi Dijital Sinema'nın bu haftaki misafirleri Şanlıurfa'da faaliyet gösteren rehabilitasyon merkezlerinde eğitim alan özel öğrenciler oldu. Belediyeye ait araçlarla bulundukları yerden alınan çocuklar Şair Nabi Dijital Sinema'ya getirildi.
Sürüde kalmak istiyorsan insanlara ait davranışları bırakıp onlar hakkında asla konuşmamalısın.
TRT Çocuğun en sevilen çizgi filmlerinden Dory animasyon sinema filmini izlemeye gelen çoğunluğunun çocuklardan oluştuğu izleyicilere Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi tarafından patlamış mısır ve çeşitli ikramlarda bulunuldu.
Bu haberle Kanal Urfa'da ana haber bültenini noktalıyoruz. Yarın akşam 19.30'da tekrar karşınızda olmayı ümit ediyor. İyi akşamlar diliyoruz efendim. Hoşçakalın.